Ha, okey.
Anlayacaksın yani, buradan yorumlayacaksın.
Okey, tamam.
Evet.
İlk sorumuz geliyor Sayın Enes Batur.
Ekran gitti. Dur ben sayıyı göremeyince şey oluyor.
Peki gerçekten sorumuz tam olarak bu mudur?
Evet.
Ha.
Soruyu Enes de görüyor.
Ben görüyorum. Okuyayım mı? Ben mi okuyayım?
Kim okuyorsa yok sen okuma.
Başak'ı hala seviyor musun?
Tam geğirecektim, bir daha sorar mısın?
Bir dakika.
<laughs>
Önce bir dur. Full sakinlik. Eller, ayaklar.
Dur.
Sakin ol.
Full sakinlik.
Sakin ol. Bak şurada yalan yanlış şey çıkar.
Tam böyle midemden böyle bir geldi, böyle kaldım orada.
Su falan verelim mi?
Yalnız çok sert. Sorular harbi sert şu an bak.
Sert sert.
Başak'ı hala seviyor musun?
Ne anlamda?
Oo.
Ne abi?
Makineyi bozuyor.
Ha doğru söylüyor ama bir dakika. İşte arkadaş olarak seviyor olabilir.
Arkadaş dost anlamında.
Yok. Oradaki şey aşk anlamında.
Aşk.
Aşk anlamında mı?
Aşk anlamında seviyor musun?
Okey, tamam. Aşk olarak değerlendiriyorum. Hayır. Oğlum kalbim atmaya başladı ya.
<laughs> Oğlum çok derdoymuş.
<laughs> Hayır, bu gerginlikten.
Çok sevdim bu içeriği bu abi.
Hayır oğlum. Hayır.
Bana da bir tane.
Hayır abi, gereksiz bir gerildim, kalbim malum atıyor burada.
Bir dakika kaç kişi olduk ona göre söyleyeceğim. <laughs>
Hayır ya, git ya. Aa.
Ne dedi? Cevabı kaçırdım. <laughs> Hayır mı?
Cevabı bir daha mı soruyorsun?
Hayır dedi.
Yok yok.
Aa, orayı aldı bak. Orayı şeye aldı. İncelemeye aldı.
Aldı aldı.
Bak bakalım orayı.
E makine yapıyormuş oğlum. İbo abi yapmış ki. <laughs>
Lan zaten makine yapıyor yani.
<laughs> Abi.
Herkes ben şey yapıyor. Abi diyor. Lan makine olmasa yani bir yere kadar doğru bu arada. 82 bin. Evet bir dakika soru.
Ya arka.
<laughs>
Bak her şeyde tişörtü yırtılmaya yaklaşıyor İbrahim abinin. Abi bir içecek bir şey getireyim mi ben sana takılmadan?
Ulan birçok uzman var yalan diyorlar. Nerede yalan oğlum? <laughs> Yalanı nerede gördünüz? Döverim bak vallahi.
Bunların hepsi uzman ha. Bizim chat'e öyledir. Olay neyse uzmanı yani bunlar, onu söyleyeyim. Arkadaşlar siz de yorumlayın bu arada tabii ki. Orada verdik statlarda bakın.
Yalan diyor diyor.
İkinci sorumuz geliyor. Oğlum
83 bin.
Doğruyum ben.
sorular onaylandı.
Onaylandım ama değil mi? Çünkü burada önemli bir şey söylemek istiyorum.
Bu konu izah et bence. Çünkü soruların yarısı bu hala ya.
Yo, ben geçenlerde bir olay yaşadım. Onu anlatmak istiyorum sadece.
Tabii.
Yani bu sen de bir sigara yaktın. Tam böyle sigara yakmalık bir olay
Ben de yakabilir miyim? Ben normalde
Bir
anlatacaktım çünkü.
içmiyorum ama ben de yakayım.
yakalım baba be.
Çok sevdim. <laughs>
<laughs>
Adam 83 binde sigaraya da başladı.
Evet.
Vay. <laughs>
Şöyle arkadaşlar, yani Başak'la geçmişte tabii birlikteliğimiz oldu. Gülme abi, bir şey anlatıyorum şimdi, ne yapıyorsun ya?
Ya adam bir şey anlatıyor.
Ben kendimi sigara yakarken gördüm mü? Pardon özür dilerim. Buyurun.
Ne anlatacaktım ben ya?
Ya adam ciddi bir şey anlatıyor.
Ciddi bir şey, duygusal bir şey anlatacaktım ya.
Tamam kanka biz durduk Allah aşkına.
Tamam.
Ya gülecekmişsin, kendini tutuyormuşsun gibi hissediyorum.
Yok yok.
Yo yo, vallahi şu an hiçbir şey yok.
Çok ciddiyim şu an. Evet. Bütün ciddiliğimi takındım. Evet.
Tabii ki birlikteliğimiz oldu. Ayrıldık. Ve yeni sevgilisi oldu tabii ki. Benim de olabiliyor, onun da olabiliyor. Ben geyik yapıyorum böyle. Geçen Instagram sayfalarında falan bir tor çekici var. Sallıyorum onu birleştirip videosunu paylaşmışlar. Gördün mü sen onu? Böyle edit yapmışlar.
Ha, edit yapmışlar. Okey.
Aga be gibisinden falan filan. Ben de bunları görüyorum. Millet eğleniyor diye altında sigara emojisi falan atıyorum böyle. Eğlencesine.
Ha, o yorumda.
Yani geyiğindeyim ben orada mesela. Videolarda olsun orada burada full geyikteyim yani. Tabii ki Başak'a karşı bir şey hissetmiyorum. Sonuçta sevgilisi var falan. Sonra geçen gün Başak bana yazdı özelden. Ben seninle video çekmiştik ya Merve Bolur'un videosunda. Şey demiştim. Bir ünlü var.
Beraber olmak isteyen. Sen de sevgilisi var demiştin.
Beraber olmak istediğim bir ünlü var mı demişti. Ben de var ama sevgilisi var demiştim. Sonra onu da Başak'la capslemişler.
Oo.
Ondan sonra gidip bu olaydan sonra Başak bana yazdı WhatsApp'tan. Tehdit etti beni. Yani böyle saçma sapan şeyler yapma. Seni rezil ederim falan filan şeyler söyledi. Biraz sert girdi ama sonra düşündüm niye öyle girdiğini.
Aa.
Çünkü şey yapmış fanlar, emba emba falan.
Ama kendi etkilenir.
Gidip çocuğun yeni işte Başak'ın yeni sevgilisinin gidip DM'lerine şey fotoğrafının altına falan emba, Enes Başak'ı seviyor hala. Birbirlerini seviyorlar.
Tabii canım, o çok rahatsız edici bir şey olur.
Yani
Yapmayın ya. Vallahi onu yapmayın
ben
Ya bizim
ya.
sonra onu da anladım.
sosyal medyada yaşanılan ilişkilerin böyle bir sıkıntısı oluyor. Yani gerçekten burada o ilk başta böyle sanki ayıplanacak bir şeymiş gibi geliyor olabilir kulağa ama hani onun hayatını da düşünün.
Evet, evet. Evet.
Giden devam eden hayatı var. Aynı şekilde kariyeri var. İzleyicilerimiz
O yüzden geyiğimiz geyikte kalsın. Ben dalgasına vuruyordum bu işi.
aynen öyle.
Siz de dalgasına bırakın arkadaşlar. Yani en az Enes Batur Başak'a geri dönmeyecek. Başka ayrılan çift var, kim vardı?
Kim?
Burak Güngör'le Şeyda sevgili olmayacak bir daha. Sonra ben burada kötü adammış gibi hepsinin düşmanı oluyorum değil mi öyle? Cemre ile Cellat kavuşmayacak falan. <laughs> Yok canım.
Eray'la Jurox bir daha bir araya gelemeyecek.
Eray ile Jurox. Ya tabii ki burada olayın
Bunlardan da bahsedelim haber.
Ne demek?
geyiğindeyiz. İnsanlar sevgili olur veya olmaz. İnşallah Cemcel sevgili olur. TikTok'a şey yapıyorum buradan.
Aynen.
<laughs>
Ben kendimi reklam yapıyor sanıyorum ve her tarafa yürümeye başladı şu an. TikTok'a da yürüyor.
85 bin oldu. <laughs> 86 bin oldu.
Bir dakika.
Yo, bence güzel konular. Enes'in ilk kez böyle canlı kanlı olarak fikirlerini biliyor olmaları.
Ha, mesela ben hiçbir yerde söylemediğim bir şeydi bu.
Aynen öyle.
Özel bir şeydi.
O detay çok önemliydi bence.
Bence de.
Hangi detay abi? Cemcel olayı mı?
<laughs> Yok ya. Başak yazdı, konuştuk dedin ya.
Ha evet, yani o sonra ben de sinirlendim ona. Ters çıktım. Şimdi ne demek <laughs> istediğimi söylemeyeyim.
Ama anladın sonradan.
Sonra düşündüm, kötü yani. Sonuçta ben piyasada büyük bir ismim ve o da yeni ilişkilere giriştiği zaman sürekli Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur.
Tabii canım. Aynen öyle. Çok magazinsel olur. O da aynen öyle.
Kötü yani, insanı darlar. O yüzden umarım Gelecekte mutlu olursunuz. Başak ve Dima çifti umarım evlenirsin <laughs> falan diye giriyormuşum. Yok, gerçekten bence
Bence çok da şey yapmayalım artık. <laughs> O mesajı verdik.
Çıtık arkadaşlar, yok yok geçiyor.
herkes mutlu olsun.
Küçük küçük droplar oluyormuş.